Değerli basın mensupları, tabii
Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman Milletvekili Abdurrahman Tutdere, Kayaönü Köyü mevkiinde elli üç hektar alanda yapılması planlanan katı atık depolama ve enerji tesisi yapımı işi ve yirmi dokuz yıllığına işletilmesine ilişkin ihalenin iptal edildiğini duyurdu.
istiyorum. Özellikle Adıyaman kamu yatırımları konusunda ciddi anlamda mağdur edilmektedir. İlimiz bugüne kadar hem AK Parti hükümeti döneminde, yaklaşık on yedi yıllık AK Parti hükümeti döneminde kamu hizmetlerinden yeteri kadar nasiplenememiştir. Özellikle sağlık sektörü alanında
Katı atık depolama ve enerji tesisi yapımı işiyle ilgili açıklamalarda bulunan Milletvekili Abdurrahman Tutdere, yapılması planlanan bölge çevresinde insanların sağlığını hiçe sayan ve su kaynaklarını kirletecek olan katı atık tesisi ihalesi hukuka aykırı olduğu gerekçesiyle Adıyaman İdare Mahkemesi tarafından iptal edildi.
mağduriyet yaratmıştır. Adıyaman'da daha önce devlet hastanesi olarak hizmet veren Adıyaman'ın tam merkezinde
Mahkeme söz konusu ihalenin yapılmasının ardından İl Genel Meclisi'ne onaylanan imar planı ve imar planı onayının ardından alınan çevre etki değerlendirmesi olumlu raporunun alınmasını hukuka aykırı buldu.
Adıyaman'ın merkezinde olan bu devlet hastanesinin mutlaka kısa süre içerisinde tamamlanması ve hizmete açılması gerekiyor.
Adıyaman İdare Mahkemesi sürecin yanlış işletildiğinin altını çizerek çevre etki değerlendirmesi raporu alınmadan ihaleye çıkılmasının hukuka aykırı olduğunu ifade ederek ilgili ihalenin iptal edilmesine karar verdi.
Dikkate alındığında ciddi anlamda te- tehlikeler barındırıyor. Bu nedenle merkezdeki devlet hastanesinin bir
Adıyaman'ın kuzeyine katı atık tesisinin inşa edilecek olması, şehirde yaşayan bütün halkın sağlığını ve Kırkgöz su kaynağı başta olmak üzere çevredeki yeraltı sularını tehdit edecek mahiyetteydi. Mahkemenin bu kararı daha önceki açıklamalarımızı teyit etmiştir diye konuştu.